Sanatçı kendini onsuz yapamayacağı bir güzellik ile kendini koparamayacağı toplum arasında bir yere konumlandırır. İşte bu yüzden gerçek sanatçılar hiç kimseyi ve hiçbir şeyi hor görmezler. Camus bu sözüyle sadece nazik biri gibi görünmek istemiyordu. Burada bir ilkeden söz ediyordu. Sanatçının konumlandığı yere dair bir gösterge. Çünkü Camus'a göre sanatçı toplumdan uzak, sadece estetikle ilgilenen bir figür değil, aynı zamanda zamanının tanığıdır. Yani olup biteni görür, duyar ve bununla birlikte bir sorumluluk taşır. Peki bu sorumluluk nedir? İşte tam da bunu anlamak için önce Camus'nun dünyaya nasıl baktığını kavramamız gerekiyor. Yani onun temel düşüncesi olan absürt fikrini. Camus'a göre insan anlam arayan bir canlıdır. Ama bu dünya o arayışa karşılık vermez. Bir boşluk vardır. Ve işte bu boşlukla insanın anlam isteği çarpıştığında ortaya çıkan şeye absürt der Camus. Absürt, insan ile dünyanın boşluğu arasındaki ilişkinin sonucudur. Bu fikri en açık haliyle Sisifos Söyleni adlı eserinde anlatır. O meşhur hikayeyi biliriz. Sisifos tanrılar tarafından cezalandırılmıştır. Bir kayayı dağın tepesine kadar çıkarır. Kaya aşağı yuvarlanır ve o tekrar başa döner. Bu döngü sonsuza dek sürer. Camus için bu döngü yaşamın da ta kendisidir. Hayat da çoğu zaman anlamsızdır. Ama biz yine de devam ederiz. Ve Sisifos'un zaferi de buradadır. Bu saçmalığa rağmen yaşamaya devam etmesi. Yani Camus şunu demek ister. Dünya anlamsız olabilir ama bu bizi durdurmamalıdır. Aksine tam da bu saçmalığa rağmen yaşamaya devam etmek, hatta üretmeye devam etmek insan olmanın özü olabilir. Ve tam bu noktada işte sanat devreye girer. Camus'un gözünde sanat bir direniş biçimidir. Çünkü sanat yokluğun içinde varlık yaratmaya çalışır. Anlamın olmadığı yerde bile. Bir resim çizer, bir heykel yapar, bir şiir yazarız. Bu bile başlı başına bir isyandır. Yaratmak iki kez yaşamaktır der Camus. Yani yaşadığımız şeyleri sadece yaşamakla kalmayız. Gerçekliği tekrar kurar, yorumlar, yeniden yaşarız. İşte sanat bu ikinci yaşama halidir. Ama Camus'a göre sanat bir kaçış olmamalı. Gerçek sanatçı hayatın içine çekilmiş biridir. Toplumdan uzak, kendi başına güzellik üretmeye çalışan biri değil. Sanatçı tarih karşısında tarafsız kalamaz. Çünkü sanat sadece güzel olanı değil, aynı zamanda hakikati de taşır. Camus sanatçının sorumluluğunu şöyle tarif eder. Yargılamadan bakmak ama anlamaya çalışmak ve bunu cesaretle, açık yüreklilikle yapmaya çalışmak der. Camus Nobel konuşmasında sanatçının sorumluluğunu çok net ifade eder. Sanatçı adaletin ve özgürlüğün hizmetkarı olmalıdır. Yani olup bitene gözlerini kapatmaz çünkü bu dünyada artık sessiz kalmak bile bir seçimdir ve o seçim etkisiz de değildir. Tarih karşısında susmak artık tarafsızlık değil, katılımdır. Yani sanatçı bir pozisyon almasa bile aldığı pozisyon aslında suskunluktur ve bu da tarihin önüne bir tavırdır. Ama Camus sanatçının bağırıp çağırmasını istemez. İktidara yaranmasın, halka da sırt çevirmesin der. Sanatçı hem anlamaya hem de aktarmaya çalışandır. Ve işte bu yüzden herkese empatiyle yaklaşmalıdır. Gerçek sanatçı kimseyi hor görmez. Çünkü onun yargısı kibirden değil, tanıklıktan doğar. Camus için isyan insan olmanın özünde vardır. Ama bu isyan yıkıcı değildir, kurucudur. Amaç her şeyi yıkmak değil, yeniden tanımlamak. Ve sanat da bu başkaldırının en zarif halidir. İsyan eden insan bir sınır çizer ve buraya kadar der. Ve işte sanatçı o sınırı hisseden kişidir. Bir şeylerin artık dayanılmaz hale geldiğini bilir ve o duyguyu bir sanat eserine dönüştürür. Camus'ya göre sanat sadece bireysel değil, toplumsal bir tanıklıktır. Yani hem insanın iç dünyasına hem de toplumun çatlaklarına bakar. Bu yüzden gerçek sanat sadece estetik değil, bir duruştur da. Camus'nun en güçlü fikirlerinden biri şu: sanatçı konforlu olanı bırakmalıdır. Gerçek sanat bazen tehlikelidir. Çünkü bir şeyi söylemek, bir şeyi göstermek bazen huzuru bozar. Yaratmak direnmenin en derin halidir. Camus'nun sanat anlayışı bugün hala geçerli. Sanatçı hakikat, adalet, güzellik gibi zor alanlar arasında yürür. Taraf tutmak zorunda değildir ama tanık olmak zorundadır. Bu tanıklık da bir cesaret işidir. Tıpkı Sisifos gibi. O kaya belki yine düşecek ama sanatçı yeniden başa dönecek. Yine taşıyacak. Çünkü o saçmalığa rağmen yaşamayı ve yaratmayı seçmiştir.